Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bakın uzak kulağı bu şekilde göstermiyorum arkadaşlar. Size anlatıyorum. En aşağıdaki vatandaşın anlayacağı şekilde. Her şey çok basit ve kolaydır arkadaşlar. Müslümanlık maddeleri kolaylık için Taha suresi 2. ayet-i kerimede bizim önümüzün açılması için bu hakikatler Cebrail vasıtasıyla Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve alimlere bu şekilde açıklanmıştır. Tek bir gerçek Müslümanlık maddeleridir. Çözüm merkezi Müslümanlık maddeleridir. Çözümsüzlük merkezi, çökertme merkezi kafadan üretme, türetme bir takım zanni efendim üretmelerdir, türetmelerdir. Bunların hepsi batıldır, geçersizdir, insanın zararınadır. Bu tespiti yaptıktan sonra arkadaşım ne olacak? Birlik, beraberliği, bütünlüğü sağlamak. Bunun için camiler merkez olacak. Etrafında zaten yaşıyoruz. 40 önünden, arkasından, sağından, solundan camilere bağladık. 10 eve bir başkan halkın kendisi seçecek. Kendisi söz sahibi olacak. Bunu yaptık. Cuma namazlarımız var. Cuma namazlarından bir gün önce bu 10 evin başkanının evinde toplantı gerçekleştirilecek. 3 şey cami heyetini bildirilecek. İşsiz, hasta, borçlu insanlar bildirilecek. Bu kadar. Biz irşat heyetiyiz. İcra makamı olan belediye başkanı, emniyet amiri, kaymakam ve müftü efendi. Bu icra heyetine aşağıdaki irşat heyeti yardımcı olacak. Bildirim yapacak sadece. Bu şekilde birlik, beraberlik, bütünlük sağlanmış oldu. İyilerle kötüler böylelikle insan seçtiği arkadaşından bilinir şeklinde iyilerle kötüler bu şekilde ayrıldı mı? Ayrıldı. Tahsilli, prof, doçent neyse ilim sahibi cahil adam. Bak anlatıyorum arkadaşım. Anlaşılmayacak bir şey yok. Ve çok kolay uygulanabilir bir şeydir. Bununla sağlandı mı? Sağlandı. İkincisi, ürettiğimiz malları 1/3 iş yerine, 1/3'ü işverene, 1/3'ü işçilere. İş yeri, işveren, işçiler. Paylaştık. Paylaştık kardeşim. Paylaştıktan sonra bunun içinden devlet babamız bizim güvenliğimizi sağladığından dolayı hesabını kitabını yapar, bizden gereken hakkını ise alır. Bu kadar arkadaş, bu kadar. Bu kadar basit.
Bunu yaptığımız zaman dünyanın süper gücü biz oluruz. Hiçbir devlet bizim eriştiğimiz son nokta zirveyi yakalayamaz, yakalayamaz, yakalayamaz. Hangi din adamı, hangi ilim adamı, hangi parti lideri, kim varsa şu ekranlara bir çıkalım. Bu kadar kolay, bu kadar basit bir düzenlemeyle meselelerin nasıl halledileceğini beraberce konuşalım arkadaşlar. Uzun uzun nutuklar atmaya gerek yok. Vatandaşa da oyalamaya gerek yok. Menkıbeler anlatarak da, yorumlar yaparak bir sürü gereksiz insanlar bir saman dolusu çuval, çuval dolusu saman alevi gibi konuşmalar yapmaya gerek yok arkadaşım. Buyurun siz bir tarafa geçin, biz tek başımıza karşıya geçelim ve bunun faydalarını anlatalım, anlatalım, anlatalım. Yapılacak iş bundan ibarettir arkadaşlar. Bunlar yapılmıyorsa, yapılmadıysa yapılan şeylerin hepsi de boştur, batıldır, geçersizdir. Adam oyalamaktan başka bir şey değildir. İşte özeti size anlattım. Allah'a emanet olun. Son çeyrek asır tamamen oyalama, vaat üzerine insanları tamamen hiçbir şey yapılmadan oyalama yönüne yıkımlar, yapım gösterilerekten hitabet gücü bir sihir olarak kullanılaraktan hazır olan elimizdeki meselelerde elimizden götürülmek istenmektedir. Yapılması gerekenleri anlattım. Allah'a emanet olun.